Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Arkadaşlar bugün sureler, kısa sureler silsilesinde İhlas suresine ulaştık. Ve bugün İhlas suresini birlikte okuyacağız. Hem okunuşu bakımından dikkat edeceğiz, hem de tecvidlerine değinmeye çalışacağız. En sonunda da anlamını birlikte okuyup bitireceğiz inşallah. Peki başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın Besmele'nin sonundaki mim harfini yani cezimli yapıyorum ve ondan önceki harfi meddi arız yapıyorum. Rahim. Tamam mı? Gerçek okunuşu bu şekilde arkadaşlar. Buradaki Allah lafzını kendisinden önceki harfin harekesi esre olduğu için ince okunur. Millahi, millahi. H zamirinden hemen sonra, ya bu zamir değil aslında da Allah lafzında bulunan bu H direkt ra'ya bağlıyoruz. Hirra, hirra, hirra. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın nunun esreli şeyinden direkt ra'ya geçiyoruz. Nirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Ahad. Kul. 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 Bakın kaf harfi kalın. Kul. Kul. Huvallahu. Huvallahu derken buradan vav'dan direkt lama bağlıyoruz. Allah lafzının içerisindeki lam harfine bağlıyoruz. Huvallahu ahad. Ahad. Burada biz Allah lafzını kalın okuduk. Niye? Kendisinden önceki <coughs> harfin harekesi üstün gelmiş. O yüzden Allah lafzını kalın okuyoruz. Neydi kuralımız? Üstün veya ötre gelirse Allah lafzı kalın okunuyordu. Esre gelirse bir önceki harfin harekesi, onu Allah lafzını ne yapıyoruz? İnce okuyorduk arkadaşlar. Ahad deyip kalkale yapıyoruz. Ahad, ahad. Bütün ayetlerin sonunda kalkale var arkadaşlar. Tamam mı? Bütün ayetlerin sonunda kalkale var. Ahad, ahad. Ama hepsi de del harfinde. Neydi kalkale harflerimiz? Kaf, ta, ba, cim ve del harfi. Evet, del harfi gelmiş burada. Kul huvallahu ahad. Kul huvallahu ahad. Kul huvallahu ahad. Kul huvallahu ahad.
<coughs> Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Allahu samed. Allah lafzından önceki harf neydi? Elif. Normalde Allah lafzı ismi direkt gelirse ondan önceki elif mesela şurada görüyorsunuz değil mi? Şu mesela hareke konulur arkadaşlar. Üstün harekesi konuluyor. Burada Allah lafzı en başta geldiği için Allahu, Allahu ama bu sefer Allah kalın okunacak. Çünkü buradaki harfin harekesi neymiş arkadaşlar? Üstün. Allah lafzından önceki harfin harekesi. Allahu samed, Allahu samed. Sad harfine direkt bağlıyoruz hu'dan. Allahu samed. Evet, del harfinde kalkale yapıyoruz. Kalkale harflerimizi söylemiştik. Allahu samed, Allahu samed, Allahu samed. Tamam mı arkadaşlar? Lem yelid, yelid. Bakın kalkale harfi yine geldi. Del harfinde kalkale harfi geldi. Sarsıtarak okuyacağız. Lem yelid, lem yelid ve lem yulad, ve lem yulad. Lem yelid ve lem yulad. Evet. Yulad, yulad. Kalkale yapıyoruz. Del harfi, buradaki bütün del harflerinde kalkale yapıyoruz arkadaşlar. وَلَمْ يَكُنْ لَهُ، وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. Şimdi bunu tahlil edelim. وَلَمْ يَكُلَّ, külle. Ne demiştik? Tenvin veya nun cezimden sonra, ki burada nun cezim gelmiş mi? Gelmiş. Tenvin veya nun cezimden sonra eğer lam ve ra harfi gelirse ne oluyordu arkadaşlar? İdgamı bila gunne, yani sesi burnun iç kısmına vermeden çıkarıyoruz. Yekullehu ve lem yekullehu, yekullehu, tamam mı? Peki ye, mim, nun aynı şeyden sonra, yani tenvin ve nun cezimden sonra ye, mim, nun, vav <coughs> harfleri gelmiş olsaydı ne oluyordu? İdgamı ma'al gunne. Tamam mı? Ma'al gunne. Yani bu sefer ses genizden çıkacak. Örnek veriyorum. Yani şurada mesela nun cezimden sonra mim gelseydi, ye gelseydi, vav gelseydi, nun gelseydi hem misleyn olurdu hem ma'al gunne olurdu yani. Anlatabildim mi?
Evet. Çok kafanızı karıştırmak istemiyorum. Bunlar böyle bilin arkadaşlar. Yavaş yavaş alışın artık isimlerine, harflerine, kelimelerine. Ama zamanla oturacak inşallah. Biz bahsede ede. وَلَمْ يَكُلْ لَهُ İdgamı bila gunne. Bila gunne. Gunneye gitmeyecek, genze gitmeyecek ses. وَلَمْ يَكُلْ لَهُ. Oradaki zamiri bir elif uzatıyoruz. Neden? Çünkü burada zamirden önceki harfin harekesi var. Harekesi olmasaydı veya cezim olsaydı o zaman zamir uzatılmıyordu. Min hu, an hu gibi. Ama burada kendisinden önceki harfin harekesi olduğu için lehu deyip bir elif miktarı uzatıyoruz. Kufuven ehad. Bak burada tenvinden sonra nun cezim veya tenvinden sonra elif gelirse arkadaşlar elif izhar harfidir. İzhar harfi. İzhar harfi demek sesi genze atmadan, burnun iç kesimine atmadan direkt ortaya çıkarmak. İzhur ediyor. İzhar ediyorsunuz, ortaya çıkarıyorsunuz. Kufuven, bak genze atmadan değil mi? Kufuven demeden kufuven dedim. Ona izhar deniyor. Ortaya çıkarmak demek oluyor. Kufuven ehad. Kufuven ehad. Kufuven ehad. Ehad. En sonunda da kalkale harfimiz var arkadaşlar. Evet. وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. وَلَمْ يَكُلْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ. قُلْ هُوَ اللّٰهُ أَحَدٌ. Allahu samed. Sad harfinin kalınlığına dikkat çekmiş miydim bilmiyorum. Sad harfi kalın. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Kul de ki huvallahu, o Allah ahad, birdir. Ondan başka ilah yoktur. Tektir. Allahu samed. Allah samettir. Yani yarattıkları her şey, yarattıkları haşa, yarattığı her şey ona muhtaçtır. Ama o hiçbir yaratığına, hiçbir yaratılana, mahlukata muhtaç değildir. Samet kelimesinin anlamı budur. Allah için kullanılan. Evet. Lem yelid ve lem yulad. Hani doğmamıştır. Hani Hristiyanlar diyor ya.
İşte bir de doğurmamıştır. Yani kimsenin ne annesi ne babası ne doğmuştur ne de doğurmuştur. Hristiyanların ve Yahudilerin inançlarında var diye Uzeyr haşa Allah'ın oğludur diyorlar. İsa Mesih Allah'ın oğludur diyorlar. Burada onu inkar ediyor, reddediyor. Ve lem yelid ve lem yulad. Doğmamıştır, doğurmamıştır. O bizim anlayışımız bunu kaldırabildiği için biz böyle kabul ediyoruz Allah'ı. İnsan olarak insanlar bazen haşa Allah'a böyle bir yakıştırmada bulunuyor. Ve lem yekun lehu kufuven ahad. Onun hiçbir dengi, hiçbir benzeri de yoktur. Yani onun bir benzeri, bir misli, bir örneği yoktur arkadaşlar. Bir dengi yoktur. Tamam mı? Biz mahlukatın içerisinde denklik ve benzerlik vardır. Ama Allah için bu asla söz konusu değildir. Bu İhlas suresi ile Allah bize kendini tanıtıyor, bize kendini gösteriyor. Fakat bizim idrakımızın, bizim beynimizin, zihnimizin kaldırabileceği düzeyde kendini anlatıyor. Yoksa Allah bundan çok daha ötededir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, manasını da okuduk. İstifade etmek ve hissemize düşeni almak duasıyla Allah'a emanet olun. Selametle kalın.